Kalite, Herbalife ürünlerinin temel yapı taşlarındandır. Üyelerimizin ve müşterilerimizin Herbalife ürünlerine duyduğu güvenin en temel nedenlerinden biri de budur. Herbalife, üretim sürecinin her aşamasında benimsediği Seed to Feed yani tohumdan sofraya felsefesiyle bu güveni pekiştirmektedir. Tohumdan sofraya, tohumlarımızın ekildiği toprakta, paketleme aşamasında ve dağıtım aşamasında yani üretim sürecinin her adımında eksiksiz uygulanan bir felsefedir. Süreç, pazarın ve beslenme biliminin güncel durumunu yakından takip etmekle başlar. Müşterilerimizin ihtiyaçlarına yönelik yeni ürünler geliştirirken büyük bir titizlikle yürüttüğümüz pazar araştırmalarından elde ettiğimiz veriler ve üyelerimizin beklentileri bizim için belirleyici bir rol oynamaktadır. Şüphesiz büyümemizde en önemli etken ürünlerimize gösterilen talebin her geçen gün artmasıdır. Müşterilerimizin ihtiyaçlarını belirledikten sonra sürece bilimin gücünü dahil etmekteyiz. Bu bilimsel süreç, konsept aşamasından formül ve numune aşamasına kadar her adımda görev alan, ürünlerimizi geliştirirken dünyanın en iyi tedarikçileriyle birlikte çalışan doktorlarımız, bilim adamlarımız ve beslenme uzmanlarımız tarafından yönetilmektedir. Ürün geliştirme sürecinin lezzet ve kıvamla ilgili değerlendirmeleri kendimize ait laboratuvarlarda yapılmaktadır. Bilim adamlarımız tarafından geliştirilen formüllerimiz, ruhsatlandırma uzmanlarımız tarafından yasaklanmış maddeleri içermediklerinden emin olmak için büyük bir titizlikle incelenmektedir. Çin'deki çay tarlalarından Meksika'daki aloe tarlalarına ve Amerika'daki soya fasulyesi tarlalarına kadar kullandığımız ham maddelerin tamamı onaylı üreticilerden tedarik edilmektedir. Ham maddelerimizi tedarik edebileceğimiz potansiyel bir üreticinin değerlendirilme süreci kimi zaman bir buçuk yılı bulabilmektedir. Bir üretici, onaylı üretici olarak belirlendikten sonra da tedarik edilen ham maddelerin beklediğimiz standartları karşıladığından her defasında emin olmak için düzenli analizler yapmayı sürdürmekteyiz. Herbalife olarak her geçen gün üretim kapasitemizi artırmaya da devam ediyoruz. Bugün bize ait ileri üretim kapasitesine sahip ve içerisinde laboratuvarlarımızın da yer aldığı dört üretim tesisimiz bulunmaktadır. Bunların yanında tıpkı İtalya ve Brezilya'da olduğu gibi sözleşmeli üreticilerimiz de bulunmaktadır. Sözleşmeli üreticilerimizin belirlediğimiz standartları karşılayabilmeleri için uygulamakta olduğumuz sıkı kalite güvence yöntemlerimiz mevcuttur. Herbalife tüm analizlerin gerçekleştirildiğinden ve kullanılan tüm ham maddenin belirlenen özelliklere ve koşullara uyduğundan emin olmak amacıyla ham madde analiz onay belgelerini inceleyerek ve düzenli olarak iç ve dış denetim uzmanları kullanarak bu yöntemlerin gerektiği şekilde uygulandığından emin olmaktadır. Sözleşmeli üreticilerimizin tümüyle çok güçlü bağlara sahibiz ve birlikte mükemmel kalitede pazarın beklentilerini karşılayan ürünler üretmekteyiz. Ancak bundan sonraki dönemde üretimimizin büyük bölümünü kendimize ait tesislerde gerçekleştirerek hem ana ürünlerimizin üretim ölçeğini artırmayı hem de farklı özelliklerde ve mevsimsel trendlere uygun ürünler sunma esnekliğine sahip olmayı hedefliyoruz.
Sektörümüzün öncüsü ürünlerimizi kendimize ait tesislerde üretme girişimlerimiz Herbalife İnovasyonu ve Üretimi adı altında hayata geçirilmiştir. İlk Herbalife İnovasyon ve Üretim Tesisimiz bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Çin'in Jiangsu kentinde açıldı ve burada shake karışımları, çay, tablet ve kapsül formundaki ürünlerimizin üretimine başlandı. İkinci tesisimiz iki bin dokuz yılında California Lake Forest bölgesinde faaliyete başladı. Sektörümüze örnek olan bu tesisin bünyesinde bulunan ve ürünlerimizde kullanılan her tip ham maddenin tespitini ve analizini yapmak için kullanılabilecek en ileri teknolojiyi sunan nükleer manyetik rezonans spektrometresi de bir diğer gurur kaynağımızdır. Lake Forest'ta bulunan Herbalife İnovasyon ve Üretim Tesisimiz açıldığı günden bu yana on binden fazla ziyaretçiyi ağırlamıştır. Ve bu tesis ziyaretçilerini Herbalife ürünlerinin kalitesiyle etkilemeye devam etmektedir. iki bin on iki yılında Çin'in Changsha kentinde bitki ekstreleri üretebilmek amacıyla yeni bir inovasyon ve üretim tesisi faaliyete geçmiştir. Changsha tesisi devreye girerken aynı dönemde Herbalife, Amerika'nın Kuzey Carolina eyaletinde yer alan Winston-Salem kentinde kırk altı bin metrekare alana sahip, yani yaklaşık altı buçuk futbol sahası büyüklüğünde bugüne kadar sahip olunan en büyük Herbalife inovasyon ve üretim tesisini de satın almıştır. Bu tesis tam kapasiteyle çalışmaya başladığında Formül bir, protein tozu, çaylar ve aloe konsantre gibi ana ürünlerimizi üreten Herbalife'ın sahip olduğu en yüksek üretim kapasitesine sahip tesis olacaktır. Winston-Salem fabrikasında aynı zamanda fiziksel, kimyasal ve mikrobiyolojik testlerin yapılabileceği bir kalite kontrol laboratuvarı ve mükemmellik merkezi de yer almaktadır. Ürünlerimizin üretim süreci sonrasında depolama koşullarını da yakından takip etmekteyiz. Sevkiyatlar sırasında veri takip sistemleri kullanarak ortam sıcaklığını düzenli olarak izlemekteyiz. Ambalajlarımızla ilgili prensibimiz ise oldukça basittir. Etiketlerimizde belirtilen içeriklerin tümü ürünlerimizin içerisinde eksiksiz biçimde yer alır ve tüm bu içerikler güvenilir kaynaklardan tedarik edilir. Pazarlama ve tasarım ekiplerimiz ürün ambalajlarımızı tasarlarken şık ve bilgilendirici olmalarını ve aynı zamanda da her bir ürünün zengin ürün ailemiz içerisinde ayrışabilmesini hedeflemektedir. Tedarik zincirimiz güçlüdür. doksandan fazla ülkede yedi yüze yakın noktada ürünlerimize erişim imkanı sağlamaktayız. Ürünlerin müşterilere teslimi sonrasında da ürünlerle ilgili yaşanan tüm olası durumlar en güncel takip sistemleri kullanılarak kayıt altına alınmaktadır. Müşteri memnuniyetini sağlamak, ürünlerimizle ilgili müşterilerimizin deneyimlerini iyileştirmek ve eksikliklerimizi gidermek için var gücümüzle çalışmaktayız. Ve en önemlisi, Herbalife ürünlerinin başarısının ardında yalnızca mükemmel bilim ve yüksek üretim kalitesi yer almaz. Bu başarıda müşterisini eğiten ve hedeflerine ulaşmasında onu destekleyen Herbalife üyelerinin payı büyüktür. Dünyanın her yerinde hedeflediği sonuçlara ulaşabilmiş memnun müşteriler, mükemmel ürünlerin mükemmel destekle bir araya gelmesiyle kazanılabilmektedir. Herbalife, araştırma, geliştirme ve üretim standartlarını en üst seviyede tutarak ve bilime dayalı ürünler üreterek global pazarın beslenme gereksinimlerini en iyi şekilde karşılamaya devam edecektir.